Hocam birkaç gün evvel Hakkani Bakış sayfamızda paylaştığımız Ruhul Beyan'dan alınan bir tefsir üzerine
Rivayette gelmiştir ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Safa üzerinde oturdu. Hazreti Ömer radıyallahu anh da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile beraberdi ve Safa'nın altındaydı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kadınlara kabul etmeleri gereken biatın şartlarını söylüyordu ve Hazreti Ömer radıyallahu anh da kadınlarla musafaha yapıyordu. İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri diyor ki, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ellerini tutarak sadece erkeklere biat vermiştir. Kadınlara ellerini tutarak biat vermemiştir. Çünkü din kurallarını öğreten şari' makamı ihtiyatı ve ümmete talimi gerektirir. Yukarıda rivayette geldiği üzere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin önünde cereyan eden bu olay Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın kadınlarla musafaha etmesinin caiz olduğunu gösteriyor. O zaman her yönden Hazreti Ömer radıyallahu anh'dan üstün olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de tabii ki caizdir.
bazı arkadaşlarımız bu paylaşımın fitneye yol açtığını, fitneye sebep olduğunu söylemişler. Sizce de öyle mi hocam?
Bismillahirrahmanirrahim. Paylaşılan ilimdir. Zaten Ruhulbeyan tefsiri dersimiz var. Dersimizin geldiği bir noktanın bir parçası paylaşıldı.
Evet.
Bu dersi zaten biz anlatım olarak da yaptık. Mümtehine suresinin o ayetlerine geldi. Onu paylaştık.
Evet.
Yani özellikle 10 ciltlik bir tefsirin içinden bir parça alınıp paylaşılmış değil. Ders oraya gelmiş, o paylaşılmış.
Evet.
Demek ki vakti gelmiş. Allah da paylaştırmış Celle Celaluhu.
Evet.
Şimdi burada fitneye yol açma mevzusunu kardeşlerimiz söylüyordu. Bu fitneye yol açma ne demek? Nasıl oluyor? Neye göre yapıyorlar yani? Hani akıllarına yatmayan, bilmediği ve bildiklerine ters olan bir şeyle karşılaştıkları zaman bu fitne mi oluyor? Fitneyi böyle mi adlandırıyorlar? İnsanın bilmediği bir şeyi öğrenmesi aslında kendisi için en büyük kıymet olması lazım.
Tabii ki.
Bunu fitne diye isimlendirmek neye göre oluyor? Bir bakmak lazım. Şimdi burada biz bir noktanın üzerine parmak bastık. Bu da çok önemli bir noktaydı. Nedir o? Ortada ehli sünnet alimlerin içerisinde bir devrik ve bir tutarsız hal var. Nedir o devrik ve tutarsız hal? Şimdi bakıyoruz ehli sünnet hocalarımızın en önde gelenlerinden, en meşhur olanlarından bazıları Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretleri, Kuddise Ruhul Ali. Onu ziyaretine gitmişler. Ellerini öpmüşler, dualarını almışlar. Onun üzerine daha önce vefat etmiş bir takım evliyalardan nakil yapmışlar. Demişler ki onun sizin kutup olduğunuzu bize söylediği ve işte belirli bir takım kendisine gösteren işaretlerle bunu anlatıyor ki nakledelim onu da hemen kısaca.
Ondan şöyle duydum ben. Evet. Dedi ki bir gün dedi sabah dedi dua ettim.
Dedim ya Rabbi kutuplardan birini gönder bugün bana ziyarete diye. Şeyh Nazım Efendi geldi dedi.
Zinnureyn diye isimlendirilen iki nur sahibi Erzurumlu Hacı Salih Efendi Hazretleri var. O da şeyhimizin zaten Şam Üniversitesi'nde, Hadis Üniversitesi'nde hem talebe arkadaşı.
Evet.
Gençliğinde de fotoğrafları var. Zaten o fotoğrafı çekerken de bir keramet sudur ediyor. Şeyh Efendi Hazretleri o zamanlar fotoğraf çekilmeyi pek sevmezmiş. Hacı Salih Efendi'nin ısrarıyla gitmişler fotoğrafçıya. Biz bir arkadaşlık yaptık böyle güzel. Bunun bir nişanesi kalsın elimizde. Allah razı olsun Hacı Salih Efendi'den onu bırakmış bize. Allah razı olsun. Neticede ısrarla Şeyh Efendi'yi fotoğrafçıya götürüyor. Ondan sonra fotoğrafçı birkaç kere fotoğraf çekiyor, yanıyor devamlı. Fotoğrafçı da şaşırıyor, diyor ki vallahi sizde bir şey var. Bu böyle olmaz diyor ya. Normalde bu fotoğrafın çıkması lazım.
Herhangi bir aksilik yok. Başka.
Aksilik yok. Her şey rayında, fotoğraf durmadan yanıyor.
Evet.
Fotoğrafçı böyle der demez Hacı Salih Efendi demiş ki hemen vallahi ben yapmayayım o yapıyor demiş. <laughs> Şeyh Nazım Hazretleri için yani. Daha Şam Üniversitesi'nde talebe bunlar yani. O zaman daha. Ondan sonra tabii fotoğrafçı tekrar fotoğrafı çekecek ya. Hacı Salih Efendi diyor ki Şeyh Nazım Hazretleri'ne, efendim merhamet buyurun da adam çeksin fotoğrafını. <laughs> Yanacak yoksa bütün pozları yani diye. Ondan sonra çekilen fotoğraf çıkıyor. O da zaten şu an internete de baksanız göreceksiniz. İşte o Hacı Salih Efendi, o da iki tarikat şeyhliği yapıyor Erzurum'da. Onun da kesretle cemaati var, sevenleri var. Kabri Şerif'inde gittik, ziyaret ettik, nasip oldu bize de. Onun torunları da dostluğumuz vardı. Allah razı olsun. Aynı medresede okuduk yani. Oralardan iyi de Hazreti hakkında bilgimiz var yani diyelim. İşte Cübbeli hocamız Hacı Salih Efendi ile çok kardeşliği varmış. O videoda anlatıyor. Zaten koyarlar videoda. Hacı Salih Efendi dua ettim diyor. Bir gün ya Rabbi bana kutuplardan birini bugün misafir olarak gönder diye dua ediyor. O gün Şeyh Nazım beni ziyarete geldi demiş.
Evet.
Şeyh Nazım Hazretleri bir kutuptur diye söylüyor Hacı Salih Efendi. Cübbeli Hoca da bunu naklediyor orada. Bizzat kendisi yani.
Ondan şöyle duydum ben. Dedi ki bir gün dedi sabah dedi dua ettim. Dedim ya Rabbi kutuplardan birini gönder bugün bana ziyarete diye. Şeyh Nazım Efendi geldi dedi.
Şeyh Nazım Hazretleri'nin elini öpüyor. İkinci ziyaretinde tekrar Mahmud Efendi Hazretleri ile telefonla görüşüyorlar. Şeyh Nazım Hazretleri hürmeten, tevazuan elinizi öperim diye söylüyor Mahmud Efendi Hazretleri'ne. Mahmud Efendi Hazretleri bilmukabele biz de sizin yani elinizi öperiz.
Selamun Aleyküm. Nasılsınız Hoca Efendi Hazretleri? Arz-ı hürmet ederiz. Ellerinizi de öperiz.
Efendim. Efendim ellerinizden öperiz diyor, arzu hürmet ederiz diyor.
Bil mukabele diyorum.
Bir mukabele.
Peki efendim.
Peygamber sancağının altında haşr olmak.
Amin.
Şimdi durumlar böyle, muhabbetler böyle. Şeyh Nazım Kıbrısi bir evliyadır, bir mürşidi kamildir. Bunlar söyleniyor. Bu önümüzde görünenler. Cubbeli hocamızın hürmetleri ortada. Hatta birkaç yanlış ifade kullandı diye sonradan özür dilediği videolar da önümüzde.
Evet.
Şimdi durum böyleyken bakıyoruz bir takım hoca efendiler çıkıyor durmadan aynı sözü dillendiriyorlar. Diyorlar ki <clears throat> bir mürşidi kamil diye isimlenen zat elini uzatıp kadınları öptürüyorsa o şeyh değildir.
Bizim şeyhimiz erdiği için hanım talebelerine el öptürebiliyor hocam dedi. Kürek gibi tak elini uzatıyor. Kadınlar da ellerini öpüyor.
Şimdi kardeşim yani bunu bir açıklamak lazım. Nasıl böyle bir ifade kullanılabiliyor ki? Kadınlara el öptürme mevzusu dile geldiği zaman akıllarda zaten bir kişi. Şeyh Nazım Hazretleri çıkıyor.
Evet.
Bu hocaların hepsi Şeyh Nazım Hazretleri şeyh değildir demeye getiriyorlar lafzı. Söyledikleri bu kelimelerle. Ve nice hoca efendiler var. Bunlar bizle karşılaştığı zaman ehl-i sünnet hocalardan bize de yani hocam hocam böyle hürmet eden, saygı gösteren falan insanlar. Bizim arkamızdan aynı lafları onlar da yapıyorlar. Kulağımıza geliyor bu. Yani bu ehl-i sünnet hocaların içerisinde bir tutarsız bir yapı var. Özellikle alt kesimden acayip acayip tipler var yani. Hani yolunun sabit kadem basanı değiller mi? Ne yapmaya çalışıyorlar? Bunu anlamak lazım. Şimdi internette bir sürü bu noktada video geziyor. Bu videoyu bütün avamı nas dinliyor ve bunlar da devamlı işte Şeyh Nazım Hazretleri'nin tazim eden, makamını biraz idrak etmiş insanların yapmış olduğu videoların altlarına yapıştırıyor. Bu şey kadınlara el veriyor diye. Kadınlara el veriyor dedikten sonra da diğer ehl-i sünnet hocaların kadınlara el veren insanın mürşidi kamilliği olmaz, şeyhliği olmaz açıklamalarını buluyorlar yani. Şimdi bu durumu bir açıklığa çıkartmak lazım. Bu fitne çıkartmak değil. Bu aslında ortadaki kaosu, fitneyi ortadan kaldırmaktır yani. Biz Şeyh Nazım Hazretleri mürşidi kamil mi diyoruz? Yoksa değil mi diyoruz? Buraya bir parmak basmak lazım yani. Ehl-i sünnet hocaların hepsinin açıklamasına göre Şeyh Nazım Kıbrısi kadınlara elini verdiği için mürşidi kamil değildir diyorlar yani. Biz de diyoruz ki kardeşim bu noktada yanlış bilginiz var, yanlış malumatınız var. Bilgi sahibi değilsiniz. Ve biz bunu da kitabi olarak size delille gösteriyoruz. Bu kitap hangi kitap?
Bu kitabı daha önceden İbni Abidin olarak söyledik. İbni Abidin'de bu mevzu geçiyor.
Büyük Şeyhimiz Hazretleri kadınlara elini öptürüyor. Şimdi İbn Abidin kitabımız elime aldım şimdi. Reddül Muhtar, Haşiye. İbn Abidin meşhur bir fıkıh kitabıdır. Benim muskama göre 6. cilt. Arapçası bu. Sayfa 368. Diyor ki burada yaşlı bir kadınla ninemiz yani elini öpebilir miyiz? Ne diyor? Evet, elini öpebiliriz. Neden? Delilimiz bu. Peygamberimiz değil. Hazreti Ebubekir radıyallahu teala anh yaşlı bir kadınla musafaha etmiştir. Sonra İbn Abidin kitabımızın ibaresini okuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. وَكَذَٰلِكَ اِذَا كَانَ شَيْخًا يَأْمَنُ عَلَى نَفْسِهِ وَعَلَيْهَا فَلَا بَأْسَ اَنْ يُصَافِحَهَا. Eğer bir yaşlı dedemiz bir karşısında kız geldi, elini öpmek istedi. Kendinden eminse, ondan eminse o zaman فَلَا بَأْسَ, elini öptürebilir. Burada demek ki yaşlı dedelerimiz, ben Şeyh Efendi Hazretlerine intisap ettiğim zaman Şeyhimiz Hazretleri 86 yaşındaydı. Bir faniydi yani. Kendine emin, karşısındakine emin. Elini öptürebilir. Daha genç yaşlarında da öptürdü derlerse bize, buradaki kayıt çok önemli. يَأْمَنُ عَلَى نَفْسِهِ diyor. Kendi nefsinden eminse diye bir kayıt koyuyor. Bizim evliya-i kiramımıza eğer evliya olarak ona inandıysak biz, o adam nefsine hükmedemiyorsa bir şeyh, nasıl başka birisinin nefsini terbiyesinde etkisi olsun?
İbni Abidin fıkıhta çok önemli bir kitaptır. Bu kabul etmeyen taife diyeyim. Sizin delilleriniz zayıf diye altını üstünü çizen bir yaklaşımda bulunuyorlar. Ki İbni Abidin'in hani kuvvetli bir fıkıh kitap olduğu onlarca da malum. Bunun yanında tasavvufta çok derin bir tefsir olan Ruhulbeyan tefsiri.
Evet.
Her taraf açısından makbul bir tefsir. Hatta Cubbeli hocamızın Ruhulbeyan hakkında da açıklamaları var.
Evet.
Yani onu da dinleyebilirler.
Demişler Şeyhülislam'a ya bu İsmail Hakkı Efendi bir Ruhulbeyan yazmış. Bunda acayip işte şeyler var, kıssalar var, şunlar var, bunlar var. Acayip hadisler geçiyor, acayip rivayetler var falan bir şey. Biz aramızda bir heyet kurduk demişler. Bu heyete göre demişler bu kitabın yakılması lazım. Şeyhülislam bunun üzerine incelemiş. Kendi de bir heyet buna kurmuş. Baştan sona Ruhul Beyan'ın tefsirini incelemişler. Onları çağırmış, huzuruna almış. Ben demiş bu tefsirin tümünü inceledim, baktım.
Bir tane yanlış bulamadım demiş Şeyhülislam.
Orada Ruhulbeyan tefsirine zamanında karşı çıkıldı. O zamanın müftüsünü baştan sona kontrol ettirip bir tane dahi yanlış bulamadım dediği bir tefsir bu. Şimdi bu Ruhulbeyan tefsirinde anladığım kadarıyla hani bu kadına el veren mürşit mürşid olmaz diyen hocalar hangileri ise internette meşhur bu hocalar ve bunu göğsünü gere gere söylüyorlar, iyi bir şey yaptığını zannediyorlar. Biz bu noktada bir bilgi verelim bu kardeşlerimize. Yanlış yapıyorlar. Bir mürşidi kamili makamına hakaret etmiş oluyorlar. Bilerek ya da bilmeyerek yani. Biz burada fitne çıkartmak değil, bir yanlışı düzeltmek vazifemizi yapıyoruz yani. Ortada olan kaosu kaldırmak vazifemizi yapıyoruz. Evet. Ruhulbeyan tefsiri ne diyor? Ruhulbeyan tefsiri daha önce de bizim nakletmiş olduğumuz bir takım hadis-i şerifler var. Kadınlara biat verme konusunda. Kadınlara biat verilirken Hazreti Ömer radıyallahu teala'nın elini verdiği rivayeti var. Bu farklı farklı kitaplarda bunu görebilirler. Kısası Enbiya'da da bu açık ve net bir şekilde böyle ifade ediliyor. Ruhulbeyan da bu rivayeti almış. Farklı kitaplarda bu rivayetler var. Hazreti Ömer'in kadınlara biat verildiği zaman Resul-i Ekrem'e vekil olarak elini uzattığı ve biat verdiği. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken konu nedir? Dört mezhebe göre kadına dokunmak haramdır. Caiz değildir. Bu kesin bir kuralımız. Ama nedir? Bu genel olarak herkes için geçerli olan bir kural. Hazreti Ömer kim? Hazreti Ömer radıyallahu teala Resul-i Ekrem'in yetiştirmiş olduğu has talebesi, dervişi öyle bir kalp noktasına getirmiş ki Hazreti Ömer için ne diyor? İnna Allaha cealel hakka ala lisan Ömer ve kalbihi. Allahu Teala hakkı Ömer'in dili ve kalbine koydu diye. Resul-i Ekrem söylüyor ki Hazreti Ömer radıyallahu teala 35 kadar ayet daha gökten nazil olmadan nazil olacağı şekil ve tip olarak kelime kelime söylemiş bir insandır yani. Öyle kalbi Resul-i Ekrem'e ve Allah'a bağlıdır yani Celle Celaluhu.
Evvelden.
Böyle birisi Hazreti Ömer. Böyle birisinin kadına biat gibi bir vazifede, bir sünnette elini vermesi de bir sıkıntı yoktur. Bu olay bize bunu gösteriyor. Efendimiz niye tutmadı da Hazreti Ömer tuttu noktasında bazı kardeşlerimiz yanlış bir düşünceye giriyor. Cahilane bir yaklaşım. Ya işte Hazreti Ömer nefsine hakimdi de peygamber değil miydi diye böyle bir yanlış tutumda bulunuyorlar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şari'dir. Efendimiz ümmetine talimen elini uzatmadı kadına. Bütün ümmeti elini çekmesi lazım. Bu sadece özel kişilere olabilecek bir durum. Zaten dört mezhepte caiz değil fetvasını bastılar. Bu böyledir yani. Ki Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretleri de Biz bizzat kendimiz sorduğumuz zaman kesinlikle kadınlara elinizi vermeyeceksiniz diye bizzat bize emridir yani. Burası böyle. Bu Ruhul Beyan tefsirinde geçiliyor. Ruhul Beyan tefsiri ne kadar kuvvetli bir tefsir olduğu ehl-i sünnet alimleri tarafından bizzat açıklanıyor. Mahmud Efendi Külliyesi'nde de Ruhul Beyan tefsirinin dersleri yapılıyor yani. Şimdi Ruhul Beyan tefsirinde böyle bir açıklama varken, bu tefsir bu kadar büyük bir tefsirken, bunun içindeki kurallar bu kadar açıkken, Osmanlı müftüsü baştan aşağı araştırmış, bir tane daha yanlış bulamadım dahi dediği bir tefsir iken bu tefsirde biat mevzusunu bu şekilde açıklamış, biz de bunu nakleylemişiz. Burada bütün ehli sünnet ulemasının alacağı bir ders var. Bir mürşidi kamil vazifesi olarak bazen Hazreti Ömer'in verdiği gibi elini verebilir. Zaten hakiki tasavvuf ehli bunu bilir. Kabul ederler, itiraz etmezler. Ama zat mürşidi kamil ise, burası önemli. Yani kendini mürşit diye inanan, ortaya çıkan bir sürü hastalıklı insanlar var ki onların bu hastalığı bir dönüp dolaşıp kendini bulur, yine çökertir onu. Bunların yani ekranlarda çıkan mürşit, sahte mürşitlere, sahte şeyhlere baktığınız zaman Allah Subhanahu ve Teala'nın cezasını nasıl bir vakit geçtikten sonra kestiğini göreceksiniz. Evet. Rezil olduğunu göreceksiniz yani. Şimdi durum bundan ibaret. Şimdi ben bu hoca efendilere soruyorum kardeşim. Bunu bilmiyorduysanız işte size ilim. Açın Ruhul Beyan tefsirini, Mumtahine suresinin sonunu okuyun. Mahmud Efendi cemaatinin bazı hocaları da zaten Ruhul Beyan tefsir dersi yapıyorlar. Bu var internette bakıp bulabilirler. Şimdi ben bütün hoca efendiye soruyorum. Mahmud Efendi cemaati olur, başkası olmaz. Ehli sünnet hocaları özellikle. Gayri ehli sünnet olan zaten tasavvufa karşıdır, onlara diyecek bir şey yok. Ehli sünnet hocalarımız çıkıp da böyle devamlı işte kadına el veren kişi mürşit olamaz. Ne şeyhi be, Müslümanlığında bile sorun var gibisinden bir yaklaşımda bulunamaz. Mürşidi kamil ise buna böyle bir izin var kardeşim. Bunu İbn Abidin'de de görebilirler. Ruhul Beyan tefsirinde de görebilirler. Hazreti Ömer'in elini verdiğini hadis kitaplarında bulabilirler. Sahih olarak Müsned-i Ahmet'te elini dışarıdan uzatıp kadınların da elini içeriden uzattığını açık bir şekilde beyan ediyor. Burada sadece dört mezhebe uydurmak için temas yoktur gibi bir açıklamalar var ki onlar da çok tutarlı değil zaten bu noktada. Çünkü temas olmadıktan sonra elini uzatmasının bir manası yok. Ve orada aynı hadis-i şerifte bir kadına bir mevzu açıldığı zaman elini geri çekti diye rivayeti de var. Yani eğer böyle uzatması eli geri çekti denmez. Elini biat için uzattıysa ele oradan geri çekti tabiri kullanılabilir yani. Velhasıl netice bu Ruhul Beyan tefsirini açık bir şekilde beyan edilmiş kardeşim. Ha ben Ruhul Beyan tefsirini kabul etmiyorum diyorsan ben de seni zaten kabul etmiyorum. Şeyh Nazım'ın tabiriyle eşek ne anlar hoşaftan diyorum. Sen git kendi şeyinde otla. Bunun başka bir açıklaması yok yani. İmam-ı Gazali kabul etmeyen adamla ben uğraşmam. İmam-ı Gazali'yi kabul etmiyorsan sen bir eşeksin çünkü. Ne hoşaftan anlarsın ne cevherden anlarsın. Git kendi otlağında otla yani. Bu böyle. Ruhul Beyan tefsirini kabul etmiyorum diyorsa ehl-i sünnetin içerisinde birisi, o da hastalıklıdır zaten.
Tasavvufta çok derin bir tefsirdir, harika bir tefsirdir yani. Şimdi ben buradaki hocalarımızın bu noktaya dikkat etmesinin gerektiğini söylüyorum. Şeyh Nazım Kıbrısi mürşidi kamil değildir dediğiniz nokta buna dayanıyorsa kardeşim sizde sıkıntı var. Bunun çünkü bir dayanağı var. Şeyh Nazım Kıbrısi mürşittir deyip de sonradan arkadan elini veren kişinin mürşitliğini inkar etmek, bu da yani dürüstçe bir yaklaşım olmuyor. Şimdi bir sürü insan var bizim karşılaştığımız. Yüzümüze geliyorlar, hocam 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 hürmet ediyorlar. Ondan sonra arkamızdan kendi dervişlerimize, kendi tanıdıklarımıza, internetteki şeylerimize işte onların şeyhi kadına el veriyor gibi açıklama yapıyorlar. Ya arkadaş bir dürüst olun ya. Delikanlı gibi geçin karşısına, bana itiraz edin ya itirazınızı. Oturalım beraber münazara yapalım. Bana geliyorlar hocam hocam elimi ayağımı öpmeye kalkıyorlar. <laughs> Benim dervişim onlara gittiği zaman, bir kardeşim onlara gittiği zaman sizin şeyhiniz kadınlara el veriyor diye bir açıklama yapıyorlar. Hani burada fitne çıkartan biz değiliz. Biz bizzat çıkarılan fitnenin üstünü kapatıyoruz. O fitneyi ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Ruhulbeyan tefsirinin açık ve net bir açıklamasıdır bu. Bilmeyenler öğrensin. Keyfine uymadı, algısına uymadı. O benim sorunum değil, o senin sorunun. Sen kendi nizamına göre bir İslam anlayışı kurdun, ona uymadı diye bunu fitne olarak gördüysen bu senin sorunun kardeşim. Biz burada şahsi görüşümüzü açıklamıyoruz, dikkat edin. Biz bir Ruhulbeyan gibi harika bir tefsirin harika bir açıklamasını burada beyan eyledik ki tam yerindedir, 12'den vurmuştur hem de. Müthiştir yani. Burada buna dikkat edilmesi gerekiyor. Bizim anlatmak istediğimiz budur. Hoca efendilerimiz de bu noktaya dikkat etsinler. Öyle etrafında insanlar dinliyorlar diye işte o mürşid değildir, bu mürşid değildir kafasına göre söylemek kimsenin haddi değildir, hakkı değildir yani. Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretleri mürşidi kamildir ve harika hizmet yapmıştır. Kadınlara el vermesi noktasında yaptığı hizmet ise Avrupa'da çok çalışmıştır kendisi. Avrupa'daki insanlar bizim Türk insanı gibi İslam bilen insanlar değildir. Onlara el vermediğin zaman seni insandan görmüyor noktasında bir algı içerisine düşerler. Şeyh Nazım Kıbrısi de Hazreti Ömer radıyallahu teala anh'ın nazarı kalbine düşmüş ulu evliyadan. Onun için onun böyle bir hizmeti ele alması kendisi için hiçbir sorun teşkil etmez. Ve şunun da altını çizerek söylüyorum. Osmanlı padişahlarının kendi kuvvetiyle, haşmetiyle, heybetiyle, ordularıyla Memleketler fethederek, o kadar güce sahip olaraktan yapabildiği İslami hizmet ki fethettiği yerlerdeki insanlara İslam'ı götürmek, Müslüman etmek hizmetini Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretleri ordusuz, kılıçsız, can kaybı olmadan muhabbetle, cezbe kuvvetiyle, heybetiyle, Resul-i Ekrem'e olan benzerliğiyle, ahlakıyla yapmıştır. Aynı sayılardan çok daha fazlasını İslam'a taşımıştır.
Şeyh Efendi de her Ramazan-ı Şerif'te Londra'ya gelmeye başlamıştı. Birçok insan onun vasıtasıyla hidayette ermekte olduğundan bu doğrusu benim de iştahımı kabartıyordu. Bu sebeple Şeyh Nazım Efendi'ye büyük muhabbet duyuyordum ve onun cemaatine, toplantılarına Londra'da bulunabildiğim müddetçe gidip geliyordum. Şeyh Efendi İngilizce vaaz eder, Ramazan'ın yarılarına kadar bunlar dinler, yarıdan sonra dökülmeye başlarlar. Kelime-i şehadet getirme merasimi olur.
En la ilahe illallah, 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 Seyyidina Muhammedun Resulullah, Muhammedun Habibullah, Muhammedun Nebiyullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Bu da yaptığı hizmetin ne kadar yerinde, ne kadar kendisini Hazreti Ömer yolunda olduğunun açık delili, açık işaretidir. Öyle cahilane yaklaşımlarla olur olmaz eline klavye aldın diye, telefon var diye ağzına geleni yazıyorsan senin bu yolla, bu nizamla, tasavvufla alakan yok demektir. İlim erbabıyla alakan yok demektir yani. Cahilane bir tavır sergiliyorsun. Cahil ile olan arkadaşlık da, dostluk da insanı bir yere taşımaz. Cahil, bizim takipçilerimizin sayısı olmuş diyelim 100 bin. Bunların 90 bini zır cahil ise onların varlığı bize çok bir şey katmaz ki. Çünkü onlar bizim dediğimizi anlamıyor demektir yani. Bizim dediğimizi anladıkça, o anladığı şeyi amele döktükçe kıymettir. Çünkü cahil dediğin sen hakkı bugün onun istediği ve hoşuna gittiği şekilde anlattığını buradadır. Ama hakikati yine başka bir hakikati ki onun hoşuna gitmez, onu anlattığını kaçar gider. Yani onun varlığı ve yokluğu baz alınamaz yani. Burada hakikati duyduğu zaman ayeti kerimenin de ifade ettiği gibi Estaizu billah bismillah ve izâ zukkiru bi âyâti rabbihim lem yehirru aleyha summa ve umyana. Allah'ın ayetleri, Kur'an'ın ayetleri, Resul-i Ekrem'in hadis-i şerifi, ilim, cevher önüne döküldüğü zaman sağır ve kör kalıbına bulanmayan kişilerdir hakiki müminler. Bu tip insanlardır yani. İşte bizim anlatmak istediğimiz nokta Burasıdır. Bu noktanın üzerine parmak basmak istedik. Tam yerindeydi, yeri de gelmişti ve anlatılması elzemdi, anlattık. Biz ehli sünnet hocalarımızdan hakikate uygun hareket etmelerini bekleriz. Yani hakiki bir mürşidi kamile dil uzatmakla kendi makamları da artmaz. Ve bu dili uzatmakla cemaatleri çoğalacaksa o çokluktan da bir bereket hasıl olmaz. Buraya dikkat etmek lazım.
Evet.